Kuantum kuramı, atom altı parçacıkların konum ve zamanının tahmin edilemediğini ortaya koyar. Bu parçacıklar, ışık hızına bağlı kalmadan evrenin farklı köşelerinden birbirlerini etkileyebilir. Zaman kavramı da yoktur. Gelecekteki seçimlerimiz bu parçacıkların karakterini etkileyebilir. Einstein bu gizemli etkiye hayalet etkisi demiştir. Bu durum, evrenin ve kaderimizin oldukça karmaşık mekanizmalarla düzenlendiğini gösterir. Kur'an'da iyilikler Allah'tandır, kötülükler nefsinizdendir buyruluyor. Yani başımıza gelen olaylar çoğunlukla kendi tercihlerimizden kaynaklanır. Ancak kuantum kuramı, gelecekteki tercihlerimizin geçmişteki durumlarımızı da belirleyebileceğini gösterir. Taha suresinde Musa'ya belirlenmiş bir kaderle buraya gelmiştin deniyor. Bu, kuantum kanunlarındaki ters nedenselliği hatırlatır. Kader, zamandan bağımsız bir gerçekliktir ve insanın hayatı kendi tercihlerine, başarılarına veya başarısızlıklarına bağlı olarak örülür. O halde kader konusunda Allah'ın bildiği kaderi neden yaşıyoruz denmez. Çünkü kader, zamandan bağımsız olarak bir bütündür.